Antin Kuntin Yiyecekler dosyasına hoş geldiniz. Bugün size gerçekten antin kuntin şeylerden bahsedeceğim. Bunları tek tek göstereceğim, anlatacağım. Bazılarını marketlerde bulabileceksiniz, bazılarını online marketlerde bulabileceksiniz. Ama artık aslında birçoğumuzun görmeye başladığı yiyecekler bunlar. İlk olarak Alpro'nun bu kokonat sütü, yani Hindistan cevizi sütünden bahsedeceğim. Alpro markası, yani markaya takılmayın. Bazı ürünlerde marka göreceksiniz ama bu markalar haricinde yapan başka firmalar da var. O yüzden hani markadansa içeriye bakmayı tercih edin derim. Sadece Hindistan cevizi sütü yapmıyor Alpro. Aynı zamanda badem sütü, fındık sütü, yulaf sütü, soya sütü gibi çeşitleri var. Şekerli, şekersiz vesaire diye. İlki markası, Foaming markası, işte Isola markası gibi çeşitli markalarda bu tarz vegan sütleri üretiyorlar ve gerçekten çok ama çok lezzetliler. Evde de yapabilirsiniz. Ben mesela fındık, badem, işte kaju sütü yaptım mesela, bunu da çekeriz. Ve aynı zamanda yulaf sütü yapıyorum. Onlar da çok lezzetli oluyorlar ama hazır alınan sütler de bir o kadar lezzetli. Sütlerden gitmişken Everfresh markasının tofusu var. Normalde 300 gram olarak da satılıyor birçok markada. Ama ben bu markayı tercih ettim. Çünkü bu markanın hem küçük boyları var hem büyük boyları var. Hem işte kekiklisi, otlusu, bir sürü böyle çeşitleri var. İnternet sitelerinden bakabilirsiniz. Bu sade olanı, tuzsuz olanı 1 kiloluk tofu. Ben çok tükettiğim için bu şekilde almayı tercih ettim. Siz isterseniz daha küçük olan boyutlarında da alabilirsiniz. Ben bunu birçok yemeğimin içine, kahvaltımın içine koyuyorum tofuyu, çok besleyici olduğu için. Soyadan üretiliyor. Soya fasulyesinden. Yani bir aslında bakliyattan üretilen bir peynir çeşidi. Ve <laughs> bunu birkaç ay önce markete gittiğimizde keşfetmiştik. Pasta Villa'nın bezelye makarnası. Belki çok daha önce vardı, biz görmedik bilmiyorum ama ben mısır makarnası yiyordum. Ama bu da gerçekten inanılmaz lezzetli ve tabii ki hani protein değeri çok yüksek, besleyiciliği çok yüksek, tok tutma özelliği çok yüksek. Çünkü buğday makarnası yediğiniz zaman, hele ki kepekli ya da tam buğday değilse çok kısa süre içinde acıkırsınız. Çünkü kan şekerinizi bir anda böyle fırlatır ve sonra düşürür. O yüzden yanında başka yiyecekler tüketmeniz lazım ya da tek başına bir makarna, normal makarna yiyorsanız da kesinlikle acıkacaksınız. Ama bu o şekilde değil çünkü bir anda böyle şekeri, kan şekerini yükseltip indirmiyor. Lifli bir besin olduğu için yani makarna sosu yapar gibi de tüketebilirsiniz. Ya da atıyorum yoğurt vesaire tüketiyorsanız da mantı olarak gibi de hani o şekilde yaparak da soya kıymasıyla vesaire tüketebilirsiniz. Gerçekten lezzetli. Yalnız Şunu eklemek istiyorum. Ben bu gluten videosunu çektikten sonra bazı doktorların videolarına ve yazılarına yeniden baktım. Ve şöyle bir şey söylediler. Ekmek mayası, mısır, yulaf gibi, hatta bunun içine kahveyi de aldı, çikolatayı da aldı. Çünkü çikolatanın içine eğer sütlü olursa süt ürünleri de gluten gibi algılanabiliyor vücutta ve süt ürünleri diyelim. Bu tarz besinlerin içinde bulunan protein yapısının aynı vücut nasıl işte bir buğday, arpa, çavdar tükettiğimizde gluten olarak algılıyor. Aynı bu maddeleri de yediğimiz zaman içindeki proteini gluten olarak algıladığına dair yapılan bazı araştırmalar olduğunu söylediler. Sizin inisiyatifinize bırakıyorum. Siz de araştırın. Ona göre tüketecekseniz tüketin. Ben bu arada yeniden glutensiz beslenme diyetime döndüm. Bu sefer gerçekten 6 ayımı tamamlamayı düşünüyorum. Süt ürünlerinden de kestim birçok şeyi. Yeniden bu beslenme şekline döndüğüm için bunlar benim elim ayağım oluyor. Yani makarna falan tüketeceksem eğer. Evet, yemeklerden gitmişken bu da yani dediğim gibi firmalara, markalara bakmayın. Çünkü birçok markanın bu tarz ürünleri var. Binbir Yörem markasının fıstık ezmesi. Bu 1 kilo olarak kavanozda geldi. Bayağı güzel bu arada cam kavanozda geliyor olması. Bazı markalar plastik kavanozlarla da plastik kaplarla da gönderebiliyorlar. Bu sürme şeklinde olan fıstık ezmesi. Ben bu parçacıklı gibi olanları hiç sevmiyorum. Açıkçası yiyeceksem spor öncesi, spor sonrası ya da kahvaltıyla kesinlikle böyle ezme, sürme şeklinde olanları çok seviyorum. Bunu da beğendim ve bu şekersiz. Eğer şekerli, şeker demişken, eğer şekerli bir tatlı yapacaksam, genelde 40 yılda bir yerim, çok da tatlı düşkünü biri değilim. Yiyeceksem, yulafım işte atıyorum muz yok ve böyle şekersiz geldiyse o gün yaptığımda tadı, bu hurma suyundan döküyorum. İnanılmaz güzel. Ben bu küçük boyunu almıştım denemek için. Daha büyükleri var. Hurma Tat markasının hurma suyu. Gerçekten eğer tatlı yapacaksanız ya da bir şey canınız şekerli çekti, yulaf yiyeyim dediniz vesaire, dökün üstüne. Bayılacaksınız yani. Şimdi göstereceğim ürünler de baklagillerden gelecek. Siyah mercimek aynı işte yeşil, kırmızı gibi yemeğini yapabileceğiniz, çorbasını yapabileceğiniz, salatanızı haşlayıp koyabileceğiniz çok daha antioksidan değeri yüksek olan bir baklagil. Açıkçası siyah mor ürünler, yani bunlar siyah diye geçiyor ama mor da diyebiliriz. Mor sebzeler, mor meyveler ne kadar antioksidan değeri daha yüksek, nasıl daha fazla faydalı diye geçiyorsa aynı şekilde bu ürünlerin de hem hazmının daha kolay olduğu, hem içindeki vitamin değerlerinin çok daha fazla olduğu, minerallerin çok daha fazla olduğu ve aynı şekilde de bir antioksidan ürün olduğunu söyleyebilirim. Bu sıradan gideceğiz. Bu siyah ürünlerden gideceğiz. Bir tanesi bu siyah mercimekti.
Bir diğeri bu siyahpirinç. Eğer beyaz pirinç tüketiyorsanız bence bu siyah pirince de bir şans verin derim pilav olarak. Yani sürekli yemeklerin yanında yapıyorsanız pilavı. Eğer bunu almak istemiyorsanız da bu arada beyaz pirinç yerine kepekli pirinç tüketebilirsiniz veya yasmin pirinç veya basmati pirinç tüketebilirsiniz. Çünkü onların içindeki nişasta değerleri de daha düşük. Aynı zamanda kan şekerinizi de bir anda öyle çıkartıp oynatmıyor. Sadece bunun biraz daha böyle yani isli değil de biraz daha farklı aromatik bir tadı var. Ben karabuğdayı da çok tüketiyorum. Şu an elimde kalmadı. Karabuğday da böyle daha isli bir tada sahiptir. O yüzden herkes çok rahatlıkla tüketemeyebiliyor. Fakat benim gibi glutensiz besleniyorsanız veya glutensiz beslenmeseniz de eğer pirinç pilavı yemek istemiyorsanız karabuğday gerçekten çok iyi bir alternatif. Aynı şekilde böyle yaprak sarma gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Dolma da kullanabilirsiniz. Normal pilavını yapıp kullanabilirsiniz. Bu da siyah fasulye. Dediğim gibi yani aynı şeyler. Bunun da içinde geçerli. Hazmı vesaire birçok özelliğinin daha iyi olduğu söyleniyor. Mesela bunu da yine çok bildiğimiz marketlerden birinden almıştım. Siyah nohut. Genelde bu arada kullanacaksam eğer kalmadıysa bu tarz kavanozlara koyabiliyorum ürünleri ama aslında şu şekilde vakumlu camlara koymak, cam olması çok önemli bu arada, plastik asla olmamalı. Böceklenmemesi için bu vakumlu olan cam kavanozlara altına tuz, üstüne defne yaprağı şeklinde koyup saklıyorum. Aklınızda olsun, o zaman böceklenmiyor ya da böcek varsa da defne yaprağının kokusu vesaire etkiliyor zaten onları. Bu arada nohut zaten falafelde kullanılıyor. Yani ister vegan olun ister olmayın, vejetaryen olun ister olmayın kullanılıyor. Humus diye bir mezesi yapılıyor. Aquafaba denilen suyundan yumurtanın yerine geçebilen bir su olarak kullanılıyor. Kekte, börekte, çörekte işte ne yumurta bileşeni olarak ne kullanıyorsanız, hangi üründe yumurtayı kullanıyorsanız yumurta yerine kullanabileceğiniz bir muadili aquafaba aslında. Glutensiz beslenmeye geçtiğim zamandan daha önce aldığım bir üründü, denemek için almıştım. Mısır bulguru ama ince bulgur, bu köftelik bulgur diye geçen. Ama dediğim gibi işte gluten tüketenler yeniden araştırsınlar, denesinler, etki oluyor mu vücutlarında baksınlar. Ona göre kullanabilirsiniz. Benim testimde aslında yulafa, mısıra çıkmamıştı ya da kahveye vesaire ama bu araştırmayı da gördükten sonra açıkçası yine de düşünüyorum ara ara tüketirken ya da en azından kendimi kontrol ediyorum bir tepki oluyor mu diye. Bu da aynı şekilde mısırirmiği diye geçiyor. İrmik helvası vesaire yapmak için, denemek için almıştım. Diğerinde yani şunla Mısır ince bulguruyla kısır yapmayı denedim. Gerçekten çok sert kaldı. Yani bilmiyorum, bunu yaparken başka başka bir yöntem araştıracağım. Teff de aynı şekilde birçok yemekte kullanabileceğiniz bir ürün. Pilav gibi yapabilirsiniz. İşte benim gibi bazen yulafın içine katıp böyle pişirebilirsiniz. Ben o şekilde de yapıyorum. Chia tohumu vesaire kattığım gibi bundan da katabiliyorum. Biraz haşladıktan sonra yoğurtlu yulaf tüketiyorsanız eğer onun içine de koyup tüketebilirsiniz. Çünkü tatsız, yani yemek gibi yapıp istediğiniz şekilde tüketebileceğiniz bir ürün tefte. Tefin içinde bu arada gluten yok. Kinoa'da yapılan işte bütün tarifler, salataya vesaire koyuyorsanız eğer kinoayı aynı şekilde bu tefi de kullanabilirsiniz. Kurabiye vesaire gibi şeyleri yaparken de içine tef katabilirsiniz. Karnıyarık otu tohumu. Karnıyarık otu tohumu gerçekten glutensiz beslenenler için aslında müthiş bir kaynak. Nasıl bir kaynak? Glutensiz unlar genelde mısır da kullansanız, karabuğday da kullansanız, işte pirinçten de yapılıyor olsa o unların içi, bazen gerçekten o ürünler yapıldığında, hatta bazen değil her zaman parça pinçik olur. Yani glutensiz unun kıvamı buğday unuyla yapılan bir un gibi olmuyor. İçinde gluten olmadığı için. Çünkü gluten neydi? Bir yapıştırıcı, bir bağlayıcı bir maddeydi. Sakız gibiydi. O yüzden zaten bağırsaklara aslında zarar veriyordu. O yüzden birçok otoimmün hastalıkları tetikliyordu. Bağırsaklarla ilgili de bir problem olduğu için glutenin. Bu işte karnıyarık otu tohumu. Bu arada ben güzel gıdanını aldım ve 1 kilo, 1 kilo şeklinde almışım. Birçok markada satılıyor artık. Karnıyarık otu tohumundan biraz bile attığınızda kıvamını kendiniz belirlersiniz. Bakın şu şekilde görüntüsü şöyle. Bu şekilde içi bayağı böyle toz, un gibi yani zaten. Karnıyarık otu tohumunu attığınızda bildiğiniz o parçalanan hamur, poğaça, ekmek ne yaparsanız yapın birleşiyor. Birleştirici, yapışkan bir özelliği var karnıyarık otu tohumunun. Aynı zamanda tok tutma özelliği var. Bakın yemeklere konulduğunda etkisinin biraz daha azaldığı söyleniyor ama eğer böyle mesela sabah uyandınız, suyun içine attınız, <laughs> biraz karıştırdınız. Fakat <laughs> içmesi çok zor. Onu söyleyeyim yani, ben denedim. Gerçekten hani ölüyordum <laughs> içerken ki bu tarz şeyleri çok severim. Yani nerede böyle garip şeyler var denerim ve midem bulanmaz. Gerçekten bir an kusuyordum yani, çok kötü oldum. Çünkü böyle pipetle mipetle de denedim. Pipetle çekince de pipete o kuru hali yapışıyor. Bu sefer suyla muyla karışan bir şey dönmüyor yani. Biraz karıştırsanız bile kuru yapıştığı zaman pipetten zaten yukarı çıkmıyor. Çıksa da bir yerde tıkanıyor pipet falan. Çok sıkıntı.
Biraz hafif karıştırıp içeyim deseniz yine de aşağı böyle bir bağlayıcı madde olduğu için tortuları inmeye başlıyor falan. İyice karıştırsanız su böyle bildiğiniz hani bulamaç bir suya dönüyor. Çok fena. Hani ben gerçekten denedim ama bir iki sefer yapamadım. Belki şimdi biraz daha kurcalar, hani başka yöntemler var mı bakarım. Çünkü kahvaltıdan önce falan tüketirseniz mideyi tok tutabiliyor bu karnıyarıkotutohumu. Dediğim gibi yani jel kıvamına geldiği için jel oluyor suyun içinde, bayağı jel. O yüzden jel kıvamına da geldiği için hani içtikten sonra midenizde de bir tokluk hissi yaratıyor ama sorun yani çok fena, hani deneyim, belki siz daha rahat içebilirsiniz. Dikkatli için, toz halinde çok bırakmayın. Bu sefer boğazınıza falan yapışır. Hani başka şeylere sebebiyet verir. Aman yani karıştırın siz en iyisi. Karıştırıp içmeye çalışın. Dediğim gibi diğer şeylerin içinde kullandığınızda asla o kadar hani bir nasıl desem aroması, o jelin hissettirdiği bir şey var yerken ama asla bir tatsız bir madde olduğu için de tadı tuzu yok yani. <laughs> Çok güzel bir birleştirici olarak kullanabilirsin. Bildiğiniz buğday unu ama mor buğday unu, glutenli bir ürün. Bunu da Doğukan'la denemek için almıştık. Yani ekmek vesaire yaptığımızda mor buğday unu nasıl olacak diye almıştık. Bu da aynı şekilde farklı bir buğday unu olduğu için göstermek istedim size. Belki kullanırsınız. Bu da tabii ki benim her şeyim, kara buğday unum. Yani poğaçadan tutun, krebime kadar, ekmeğime kadar, deneyeceğim bir tarif varsa, işte kendime bir sebzeli lazanya falan yapıyorsam eğer hamursuz, direkt o beşamel sosun içine kattığım her şey, yani her şeye kullandığım kara buğday unum. Kesinlikle çok ama çok seviyorum. Bazen mısırı yemek sıkabiliyor, işte mısır ekmeği falan dağılır ya yaptığınızda, hani aromatik bir tadı var onun da. Açıkçası kara buğdayı bazen özlüyorum. Onun yerine kara buğdaydan yapıyorum. Bir numaralı, yani çölyak hastalarının da gluten intoleransı olanların da bir numaralı kullanacağı unlardan biri ve aynı şekilde kinoa unu da şu an elimde yok, gösteremiyorum ama kinoa ununu da teff ununu da aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi isli bir tadı olduğu için bence ununu kullandığınızda normal yiyor gibi olmuyorsunuz karabuğdayı. Ama tabii ki de karabuğdayın kendine has olan o tadı, kokusu da ununda var elbette ki. Karabuğday demişken ben ekmek işte tüketmek istemediğim zamanlarda da ekmeği kesip gerçekten biraz daha hani vücuduma, fitliğime dikkat etmek istediğim dönemlerde kara buğday patlağı tüketiyorum. Şu anki beslenmemde bir numaram zaten. Hani oturup zırt pırt <laughs> ekmek yapmak yerine Patlak tüketiyorum. Menemen de yesem, omlet de yesem, üstüne işte bir vegan peynirimi de sürsem bununla tüketiyorum. Karabuğdayın isli tadını, kokusunu alacaksınız ama onu söyleyeyim. Ya da mısır ve pirinç patlağı var. Ben pirinç tüketemiyorum çünkü benim glutensiz diyetimde pirinç de yok. Pirinci de kestiğim için mısırlı olanlar da hep pirinçle yapılıyorlar. O yüzden mısırlı olanı da almadım. Ama karabuğday patlağı enfesto. Geçen gün tariflerimde kullandığım nohutum. Bunun da aynı şekilde birçok marka artık satıyor. Yalnız alırken ön pişirilmiş olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü zaten bu tarz biliyorsunuz bakliyatlar pişirilmeden önce suda bekletilir. İşte ondan sonra haşlanır, ondan sonra yemeği yapılır. Ve ben bundan tabii bir poğaça vesaire yapmaya çalıştığımda büyük miktarda kullanırsam eğer cidden hazmı çok zorlaştırdı. Yani karnım böyle çok şişti, uyumakta çok zorlandım. Hem de yani gündüz sabah işte öğle saatlerinde yemiş olmama rağmen. O yüzden hani kullanırken böyle çok fazla bundan katmak yerine mısır ya da karabuğday ununu biraz daha fazla katıp bundan daha az, hani bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık gibi kattığımda veya işte omletini yaptığımda o zaman etkisi o kadar zor olmuyor. Yani hazmı o kadar zor olmuyor. O kadar fazla şişkinlik yapmadığını fark ettim. Ama doyurucu. Yani gerçekten tok tutuyor. Bir de öyle bir özelliği var. Hem de çok daha faydalı yani vücut için. Sonuçta aynı zamanda bakliyat tüketmiş oluyorsunuz sabah yediğinizde özellikle. Akşamları tükettiğinizde çünkü aynı zamanda içinde karbonhidrat da yüksek olduğu için hani sabah tüketirseniz elbette daha iyi olacaktır. Ama akşamları da bazı akşamlar ben de bakliyat yiyorum. Buğday ruşeymi glutenli bir ürün. Buğdaydan çok daha faydalı bir ürün. Çünkü bu özellikle ayıklanarak alınıyor ruşeym tarafı ve çok daha faydalı olduğu için birçok böyle işte omletin içine, kullandığınız diğer işte salatanın üstüne, çorbanın içine, üstüne neyse serpip kullanılabiliyor. Atıyorum bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kullandığınız zaman günlük aslında içindeki bütün değerleri karşılamış oluyorsunuz, almış oluyorsunuz vücudunuza. Şimdi geldik diğer bölüme. Diğer bölüm ne? Diğer bölüm şu.